Sincan Mevlana Spor Kompleksi, Ankara Büyükşehir Belediye Adayı Turgut ALTINOK ve AK Parti Milletvekili Osman Gökçek'in katılımıyla açıldı.
Ya Allah Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Komplekste çok sayıda vatandaş yer aldı. Ankara Belediye Başkan Adayı Turgut ALTINOK, emeklilere büyük bir müjde verdi.
Emeklilerimize 5.000 lira. Sosyal refah desteği vereceğiz. Her ay hesaplarına yatıracağız. Bakınız, daha çok şeyler yapacağız. Gelirken belediye başkanımıza sordum. Bugün öğlen Malıköy Organize Sanayi Bölgemizden, ikinci, üçüncü Organize Sanayi Bölgemizden başladık. Sonra Malıköy'den buraya geldik. Dedim ki Büyükşehir Belediyesi 5 yılda Sincan'a ne yaptı? 5 yılda bir tane kreş bitmek üzere, yeni seçim geliyor. 2 katlı bir kreş. Başka ne var dedim. Sincan Belediye'mizin bütçesi 40'ta bir bile değil Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesinin, ama 40'ta bir bütçeyle spor merkezlerimiz. Bırakınız yüzme havuzunu Sincan'a. Sevgili gençler, ne yaptı Büyükşehir size diye sorsam konserin dışında Ankara'ya yaptığı bir tane yüzme havuzu yok ya. Yani başkente yaptığı bir tane yüzme havuzu yok. Değerli hemşehrilerim, her mahalleye bir kreş sözü vardı. Bir ve birden fazla. Yani böyle bir kreş de yok. Bir tane yaptığı organize sanayi sitesi yoktur. Yani bu gençler okuyacak. Efendim üniversiteyi bitirecek veya lise tahsilinden sonra iş bulacak, değil mi? Ankara'nın ticareti adına yapılan hiçbir şey yok. Fuar merkezini bitireceğim demiş 5 yılda fuar merkezini bitirememiş. Ankara'ya 58 kilometre metro yapacağım demiş, 5 santim yaptığı metro yok. Sayıp gidebiliriz bunları. Şunu söyleyeceğim. Efendim diyor ki ben öyle yapmadım, böyle yapmadım, yol yapmadım, kavşak yapmadım. Neye geliyor? Efendim ben yardım yaptım. Yani kimse kimseye yardım yapmıyor, onu söyleyeyim. Bakınız inşallah bugün açıkladık. Ankara'da herkes şunu bilsin. Yani dar gelirli olan vatandaşlarımıza Büyükşehir %4'ünü veriyor şu an. Bütçenin %4'ü. Ama teslim aldığı belediyemizde bütçenin %8'i sosyal desteklere ve sosyal yardımlara gidiyordu. Biz bunu ne yapacağız? Biz bunu artıracağız.
Spor kompleksini gezdi, vatandaşlarla tenis ve basketbol oynadı.
Gördüğünüz gibi Sincan Belediye Başkanımız büyük bir spor kompleksi yapmış Sincan'ımız. Açılışını yaptık. Her şey var. Burada tenis kortu var, basketbol sahası var, halı saha var, yürüyüş yolu var. Çok güzel bir yüzme kapalı gördüğünüz gibi spor salonu var. Öylece bir büyük bir bunlar önemli. Yani sağlıklı nesil, sağlıklı toplum için spor. Çocukları kötü alışkanlıklardan alıkoymanın yolu spor. Onları geleceğe en iyi şekilde hazırlamanın yolu bu spor tesislerini çoğaltmak lazım. Böyle olunca Sincan Belediye Başkanı zaten başarılı birçok yaptığı yüzme havuzları, efendim kapalı spor salonu Sincan'ımıza birçok eserler kazandırmış.
Başkanımızı da şöyle alalım.
Teşekkür ediyoruz biz de Sincanlar adına, Ankara adına.
Başkanım, siz afişlerinizde AK Parti logosu kullanacak mısınız?
Bizimki zaten var yani. Cumhur İttifakı olarak biz tabii.
Evet.
Ama bizim afişler şeyde var tabii logomuz.
Ama Sayın Mansur Yavaş kullanmıyor.
Onu ona sorun.
Gazetecilerin sorularını yanıtlayan Altınok, alandan sevgi gösterileriyle ayrıldı.